20 Aralık 1968, Kaliforniya'da yaşayan 17 yaşındaki David Faraday ve 16 yaşındaki Betty Lou Jensen ilk buluşmalarında Aşıklar Tepesi olarak adlandırılan yerde arabaların içinde vakit geçirirken kimliği bilinmeyen bir adam tarafından vuruldular. Polis bu cinayetlerin bir seri katilin ilk işi olduğunu farkında değildi. Bu nedenle soruşturma Jensen'ın eski erkek arkadaşı üzerine yoğunlaştırıldı. Jensen'ın en iyi arkadaşlarından birinin daha sonra gazeteye söylediğine göre polis bunun uyuşturucu yüzünden işlenmiş bir nefret cinayeti olduğu teorisine odaklanmış, diğer kanıtları görmezden gelmişti. Yaklaşık 7 ay sonra 5 Temmuz 1969 sabahının erken saatlerinde 22 yaşındaki Darlene Ferrin ve 19 yaşındaki Mike McGaugh bir golf kulübünde arabalarında otururken bilinmeyen bir adam tarafından vuruldular. Ferrin orada hayatını kaybetti. McGaugh ağır yaralansa da hayatta kalmayı başardı. Saldırıdan yaklaşık bir saat sonra kendisine Zodiac ismini takmış birisi polis departmanını arayarak suçunu itiraf etti. Faraday ve Jensen'a atıfta bulunarak "O çocukları da ben öldürdüm" demiştir. 27 Eylül 1969'da 22 yaşındaki Cecilia Shepard ve 20 yaşındaki Brian Hartnell gölün çevresinde piknik yapıyorlardı. Kapşon gibi bir maske takan ve kapşonun üzerinde bir daire içinde kesişen iki çizgi sembolü olan bir adam onlara doğru yaklaştı. Çifti silah zoruyla tehdit etti ve onları bağladı. Bağladıktan sonra ikisini de bıçakladı. Yardım geldiğinde çift hayattaydı. Maalesef Shepard yaralarına yenik düştü ama Hartnell kurtulmuştu. Bu sayede gördüğü garip sembolü ve adamın fiziksel yapısını polislere tarif edebildi. Zodiac'ın cinayetleri burada sona ermiyor. 11 Ekim 1969 San Francisco'da Zodiac, 29 yaşındaki Paul Stein'ın taksisine yolcu olarak bindi. Arka koltuğa oturdu. Yolda ilerlerken Zodiac, Stein'i başından vurdu ve maalesef Stein orada hayatını kaybetti. Yayalar cinayete şahit oldular. Polis kısa bir süre içinde olay yerine geldi. Tanıklar cinayeti işleyenin 25-30 yaşlarında, gözlüklü, asker tıraşlı bir adam olduğunu tarif ettiler. Polis bu cinayetin de bir seri katilin işi olduğunu anlayamadı ve bunu bir hırsızlık vakası olarak ele aldı. Olaydan hemen sonra tanıkların anlattığına benzer bir adam yolda durduruldu. Bir sevk memuru yanlışlıkla aranan kişinin siyahi olduğunu söylemiştir ve bu yüzden adamın gitmesine izin vermişlerdir. Polisin ilerleyen yıllarda düşündüğüne göre böyle büyük bir hata sonucu Zodiac katili ellerinden kaçmıştır. Zodiac, Temmuz 1960'daki saldırısından sonra yalnızca katilin bilebileceği ayrıntılar içeren mektuplar aracılığıyla gazetelerle iletişim kurmaya başladı. Polisleri arayarak itiraflarda bulundu. 13 Ekim 1969'da polislere taksi şoförünün kanlı gömleğinin bir parçasını göndermiştir.
San Francisco Examiner 4 Ağustos 1969'da bir mektup aldı. Zodiac konuşuyor olarak başlayan bu mektup son olmayacaktı. Göl kenarında işlerken giydiği kapşonun üzerindeki sembolü mektuba çizmişti. Çeşitli mektuplar yollamaya devam etti. San Francisco Examiner'a çeşitli mektuplar yollamaya devam etti. Şifrelenmiş bir mesajı gazetelerine yayınlamalarını yoksa birilerini öldüreceğini söylemiştir. Böylece Examiner mesajı yayınlamıştır. 9 Kasım 1969'da polisin asla onu yakalayamayacağını, çok akıllı olduğunu söyleyen oldukça narsist bir mektup daha yollamıştır. Gazetelerde yayınlanan Zodiac'ın 4 kodlu gizli mesajı evli bir çift tarafından çözülmüştür. Mesajda "İnsanları öldürmeyi seviyorum çünkü çok eğlenceli" yazdığı ortaya çıkmıştır. Zodiac kimliğini gizli mesajlarından birinde paylaştığını iddia etti. Onlarca yıldır çözülmeye çalışsa da başka hiçbir şifre çözülemedi. Zodiac, Stein'ın cinayetini itiraf ettiği mektupta bir okul servisine saldırı yapacağı imasına bulunmuştur. Bu mektup gazetelerde yayınlandıktan sonra halkta bir panik hali oluştu. Polisler okul servislerini korumaya başladı. Okul çevrelerinde memurlar helikopterlerle devreye gezmeye başladılar. Birkaç ilçede sokağa çıkma yasağı ilan edildi. San Francisco'da kaos hakimdi. Zodiac mektuplarında öbür hayatı için köle topladığı gibi deli saçması şeyler söylemeye devam etti. Bunun gibi şifreli ve tehditler içeren mektuplar 1971'e kadar geldi. Yaklaşık 3 yıl sonra 29 Ocak 1974'te gazetelere bir mektup daha yolladı. Bu mektupta ben 37 San Francisco Polis Departmanı yazıyordu. Bu 37 kişinin canını aldığını itiraf ettiği bir mektup olarak değerlendirildi. O yıl içerisinde birkaç mektup daha aldı gazeteler. 1978 yılına kadar hiçbir mektup yoktu. Sonra San Francisco Chronicle gazetesi Zodiac'tan bir mektup aldığını iddia etti. El yazısı ve mektupta kullandığı üslup diğerlerinden farklıydı. Bunun gerçek olup olmadığı sorgulandı. Çeşitli kaynaklara göre gazetenin ilgi çekmek için mektubu kendi kendisine yolladığı düşünülmüştür. Bu konuda dava açılmış fakat sonuçsuz kalmıştır. Mektubun doğruluğu kanıtlanmamıştır. 37 ölümden sorumlu olduğunu iddia etse de 1969'dan beri kimseyi öldürdüğü somut olarak tespit edilememiştir. Polis şu sorulara cevap aradı. Acaba öldürmeyi bıraktı mı? Bir seri katil öldürmeyi bırakabilir mi? FBI Ulusal Şiddet Suçları Analiz Merkezi, seri katillerin hayatlarında bir değişiklik olduğunda durabileceğini, hayatlarını değiştirmek isteyebileceklerini belirtti. Belki de Stein'ı öldürdüğü gece yakalanmaya bu kadar yaklaşmak onu korkuttu. Belki de sadece mektuplarla daha fazla kaos yaratabildiği için bunu tercih etti. Ya da sadece yaşlandı.
Zodiac hakkında araştırmalar yapmış bir psikolog, Zodiac'ın çoklu kişilik bozukluğuna sahip olduğunu fakat daha sonrasında bu hastalıktan kurtulduğunu iddia etmiştir. Söylediğine göre iyileşmesiyle öldürme arzuları sona ermiştir. Ya da Zodiac başka bir sebepten hapse girmiş, hatta ölmüş bile olabilir. Bir başka teori ise Zodiac'ın kurbanlarını farklı şekillerde öldürdüğüydü. 1969 tarihli mektubunda artık cinayetlerini duyurmayacağı gibi iddialarda bulunmuştu. Yıllar sonra polisin ana şüphelisi olan Arthur Leigh Allen için bir arama emri çıkarıldı. Ancak kesin bir kanıt bulunamadı. Allen'ın parmak izleriyle taksiden alınan parmak izleri eşleşmedi. Günümüz teknolojisinin gelişimiyle bu DNA testi şu anda %100 oranında doğruluk sunar. Fakat o yıllarda bu teknolojinin böyle gelişebileceği bilinmediğinden parmak izi kanıtları baştan savma alınmıştır. Yıllar içinde bu kanıtlar işe yaramaz olduğu düşüncesiyle dava dosyasından çıkartılmıştır. Kısacası adli tıpçıların şu anda analiz edebileceği çok az şey var. 2018 yılında Vallejo Polis Departmanı güncel bir DNA testi yapılabilmesi için bazı planlar yaptı. Bir önceki bölümde anlattığımız Golden State katili aynı bu tekniklerle yakalanmıştır. Ancak henüz Zodiac'ın DNA'sıyla şu anda herhangi bir eşleşme bulunmuş değil. Yaklaşık 50 yıldır kimliği bilinmeyen katilin dosyası halen açık. Polisler katilin yaşlılıktan ya da başka bir sebepten öldüğünü düşünüyorlar. San Francisco'ya yıllarca dehşet saçmış bu katilin DNA eşleşmeleri sayesinde çok yakında kimliğinin tespit edilebileceği düşünülüyor.